E ben hızlanmadım.
Evet hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox bak Roblox Race Clicker abi Backrooms bir istek üzerine çekiyoruz abi.
Beyler gelin yarışacağız lan.
Dünyanın en iyi oyunu.
Gelin şuraya.
Dur nerede lan? Nereye giriyoruz de bu? Nereye girdin?
Buraya girdim.
Nereye kanka işte buraya ne?
Buraya.
Ha. Easy. Yeni bir vuruş bekleniyor.
Ne ki bu kanka?
Kanka Race Clicker işte bas bas basın beyler bas tıklayın tıklayın tıklayın.
Ne yapacağız burada?
Tıklayınca para hızınız artıyor. Bas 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 bas.
Ne hızı?
Hızınız artıyor oğlum.
Ha, ha
Şimdi yarış yapacağız birazdan.
Hı.
Birazdan yarış yapacağız, onun hızı artıyor.
ananı avradını.
Sakın auto clicker açma. Var ya oğlum açmış bile, bak bak 1000 oldu adamın hızı ya. Bas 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 bas.
Öyle mi olmuş?
Bak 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 Burak'a bak, Burak'a bak ne yapıyor bak. Aha aha. Koş.
Mouse basmıyor abi, klik geri dönmüyor.
Koş koş Amogus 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 koş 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 koş.
Ben niye bu kadar arkada kaldım?
Koş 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 koş. Bas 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 bas. Oğlum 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 nasıl geçiyorum baba, nasıl geçiyorum? Of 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 of.
Oha!
Uf uf uf. Ümidi uf uf uf. Ümidi ümidi ümidi. Dandik paketten Messi oğlum bak nasıl ezdim. Oğlum ya bu kadar zor olmayın la. Hiç kolay olmayın pardon özür dilerim.
Adam hile açmış galiba.
Bilmiyorum kardeşim.
Koş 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 koş.
Ben eğlendim ya.
Bir şey diyeceğim, asansördeyken bastığımız
Koş koş koş. Lan kedi geliyor. Kedi geliyor. Lan Ebu kaç. Kedi geliyor.
Nasıl? Aa kadı geri geliyor.
<coughs> Kaç oğlum kedi geliyor. Aa! Ebu. Ebu nasıl öldün? Geliyor.
Hepimiz öldük Azam sen yaşıyorsun.
Kanka peşime geliyor. Peşimden geliyor. Peşimden geliyor. Ah.
Nerede?
Ah. Öldüm anan. Shrek mi? Ne oldu şimdi?
Kanka 540 tıklama diyor. Rebirth.
Bu ne oğlum? Bu ne?
kanka şeyden çıktı.
Bunu nasıl dönüştürüyoruz?
Çarktan. Oğlum bu kadar mı şanslısın lan?
Oğlum hiçbir şey Kanka hiçbir şey kazanamadım ya.
<laughs> Ananı.
Boş şok mu geçiyorsun? Aa Cemo VIP, Cemo 24
Adam VIP kazandı.
VIP kazandı.
saatlik VIP kazandı.
Ne oluyor ki VIP?
Oy. Kanka hiçbir fikrim yok ama herhalde Robux'lu bir şey, o yüzden iyi
Robux'la.
Kanka.
yani. Bunları nasıl açıyoruz?
Diyeceğim, bassam harcıyor mu bunu?
Bunları nasıl aç? 2,5 milyon win için oha. 3000 win'in var ha, git en iyisinden aç. Evet
Azap kedi
Kanka
harcıyor winleri.
geliyor yardım et lan.
açmayayım lan.
Harcıyor kanka, noob geldi. Aa noob'um oldu.
Aynen.
Petler. Dur bakayım noob'u takayım. Noob'un. Oo 99 speed veriyor bana. Oy. Ben cama bakın. Bakın
Nereden
Lan Azap yardım et.
arkamda. Bakın arkamda Ebu var.
takıyoruz lan? Evet.
Bakın arkamda.
Hayır! Hayır!
Ha.
Ebu.
Evet, bu 10K'da şu an.
Yiyecek de beni.
Kaç Ebu.
Karım sikeyim.
Ölme.
Bir şey diyeceğim.
Bekle.
Klik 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 beyler nasıl tıklıyorum. Aa lan bırak auto clicker kapat lan. Beyler. Nesin bu asansörde yandı. Aa beyler basın. Beyler beyler varınız. Bak sakın bırak.
Bas.
Ya bırak çüş ya. İpnelik oğlum bu. Burak'ın yaptığı ipneliktir. Bak bak 9K click
Aa,
Evet oğlum.
oldu herifin.
altta battım yanlışlıkla oyuna.
Ben buraya Cimer'e şikayet edeceğim, bana ne?
Ben de oğlum ben de. Şerefsiz ya.
Bunları şikayet etmeyin lütfen.
Bas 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 bas. Aha. Koş.
120 ya.
Oha oha Burak'a
Oo, oha.
Oha!
bak, Burak'a bak.
Oha!
Burak yanımdan uçtu gitti anasını satayım ya. İpne
Ben en
Kanka
oğlum bu çocuk ya.
arkadayım ya.
25K'dayım. 50K geldim.
O Burak bitirdi.
Kanka 75'teyim.
Oğlum bir de benim ilerleyişe baksana. Benim ilerleyişe.
<laughs>
100.
Lan Ebu
Lan Sirenet
Kanka
peşimden gelme.
geliyor.
arkamdan geliyor.
Lan Ebu peşimden gelme.
Lan Sirenet geliyor.
Lan Sirenet geliyor.
Lan Sirenet geliyor.
Cemo! Cemo!
Koşuyorum koşuyorum.
Cemo! Ölme.
Yaklaşıyor.
Ya Cemo, <laughs> Cemo. Cemo öldü. Ebu kaç. Ebu geliyor.
Oğlum devam et.
Ebu! Ebu geliyor Ebu. Ebu daha 5K'da lan, bitiririz herhalde Ebu. Bitiririz lan, bitiririz.
Hızlanıyor ama.
Aha! Yapıştır. Ebu'yu var ya yedi.
Onlar çok ağlıyor ya valla.
Ebu'yu yedi. Oğlum çok hızlı. Oğlum çok hızlı bu.
<chuckles>
Oğlum bu çok hızlı. Ah!
Aa, Ebu geliyor.
Ah! Ah! Ah!
Ebu geldi.
Çok hızlı. Çok hızlı yetişecek.
Bitirirsin, bitirirsin.
Yetişecek. Yetişecek. Ah!
Bitirdin.
Ah götümün ucunda.
Bitirdin.
Ah! Ah!
Bitti.
Öldüm.
Öldün mü? Kanka sonda öldürüyor zaten.
Evet. Ha o.
Bir şey diyeceğim, ben 10 rebirth yaptım.
Ucumdaydı.
Ben ikinci yarışa girebiliyorum.
Kanka ucumdaydı herif. Anam.
Aa petimi level'e attırdım lan.
Birkaç tane takabiliyor muyuz?
Kanka 120 speed diyor da hiç hızlı değilim ya.
Beyler birkaç tane.
Kanka ben 2 tane takıyorum.
Tamam okey, açıyorum o zaman.
Beyler bir daha deniyorum hadi. Petimi merge'liyorum.
Lan bir tane daha what geldi.
Hadi oğlum.
Bakayım, fasulye çantası geldi bana. Bir tane daha açacağım ben.
Beyler gelin bir maç daha atalım.
Diyeceğim ben buradaki hepsini al.
Bir tane daha.
Bu şeyin makinesi var bak şu.
Hani.
Aa, 3 tane taktım. Neyse. Dur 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 dur. Bir tane daha noob geldi.
Aa, 4 tane yapınca her türlü ananı sikeyim gitti. Fail oldu.
Salak <laughs> salak.
Malamık.
Dur dur dur, bayağı şu an bayağı noob çıkarıyorum ha.
Cemo sen de yap.
Dur. Dur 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 dur. Geldi bir tane daha noob. Bakayım. Nerede? Merch nerede? Bakayım aç.
Hı.
Beyler girek hadi ya, sonra yaparsınız.
Aga 4 tane biriktir bu arada, her türlü oluyor.
Aynen aynen. Noob noob. 4 tane noob yaptım. 4 tane noob yaptım. Dur. Oo, noob'umun gözde oldu.
Aa, Enes de geldi.
Ne ki bu oyun? Korku mu?
Yok hayır hayır kanka.
Yok.
Çok saçma.
Hadi beyler girin. Gir gir gir.
Bir
Çok saçma bir oyun.
Gir.
dakika, bir dakika.
Gir gir gir.
Bekle.
Equip. Equip.
Lan merge yapacağım.
Equip. Girdim. Ya neyse dur dur girmeyelim. Seri.
Ben de %75'i deneyeceğim.
Nasıl rebirth yapıyoruz oğlum? Ha tıklayın rebirth. Nasıl? Tıklayayım mı direkt düz?
Oh, oldu. Aha.
Tüm tıklamalarını harcayacaksın.
Beyler mantık ne?
6 rebirth. Artı 130.
Beyler girin şuraya hadi.
Ben rebirth yaptım ya. 6 rebirth'üm oldu. İyi iyi tamam. Go go go.
Beyler hadi lan.
Geldim. Ben hızlı.
Beyler mantık ne?
Ben çok yavaşım. Gel gel. Enes de gelsin ha. Enes sürekli tıkla. Enes tıkla. Köpek gibi tıkla. Oç Buran şeyi var.
Tıklayayım mı şu an?
Auto clicker'ı var. Aynen tıkla tıkla. Oç Buran auto clicker'ı var.
Gila artık en az hızlı olan ben değilim.
Tıkla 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 tıkla. Tıkla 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 tıkla. Koş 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 koş.
Basılı tutmayacağım değil mi?
Hayır hayır tıkla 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 tıkla.
Tıklayacağım sadece.
Aha beyler bismillah başladık
150'de oldu.
Bu sefer yapamadım.
başladık.
Bu sefer yapamadım.
Ya siktir 2600'ün var. Oğlum nasıl uçuyorum? Nasıl uçuyorum? Burak bitirdi Burak.
<chuckles> Sen mi uçuyorsun?
Oha Burak'a bakın aşağı bakın Burak bitirdi amına.
<chuckles> Ben kontrol edemiyorum bu arada.
Ya oğlum oğlum ya bırak.
Beyler 126 Şey mi?
Beyler arkamızdan bir şey geliyor ama çok korkunç.
Beyler beni öldürecek lan o.
Ha, Enes kaç.
Kanka sen yattın aşağı. Bu arada durmuyor çara. Ananı bitti yanlışlıkla.
Yanlışlıkla. Ebu arkamdan gelsen oğlum, niye o kadar yavaşsın?
Burak kurtar beni Burak.
Petim var senin yavrucak.
Ha doğru lan. Koş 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 koş.
Kanka ben bitirdim.
Beyler full ses oynuyorum. Çok korkmak istemiyorum.
Yok yok, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yok yok, jumpscare yok.
Jumpscare atmıyor. Bitirdim ya, sıkıntı yok.
Ha burada da mı tıklayacağım?
Aynen aynen aynen.
Aha. Kanka burada rebirth yapmak için şey.
Ben bitirdim, ben bitirdim, ben bitirdim, ben bitirdim. Koş.
Ben şu an 25K'ya geçmeye çalışıyorum abi.
Bu arada benim winlerim gitti oğlum.
25K'ya da geçersem rahat rahat şey yapacağım.
Lan oğlum karakterimi kontrol edemiyorum. Bitir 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 bitir. Yay.
Diyeceğim, petlerin klik oranı mı var?
Hayır kanka, hız veriyorlar.
Pet nasıl alacağım? O
Oğlum
Enes evet.
VIP geliyor.
Kanka 15 dakikalara şans kazandı, ne bu?
2x şans kazandım lan.
Şey pardon Enes.
Ne bakıma yedi?
Kanka şey pet açarken ihtiyacın olacak. Şimdi bir dakika hemen gireriz.
Asaf.
Kanka burada ne?
Daha demin
Oha
Barbaros
dedi.
canavarlar canavarlar.
gelmiş. La Barbaros.
Lan.
Beyler beyler canavarları buldum, canavarları buldum.
Barbaros.
Shrek. Shrek kanka. Nereye gidiyorsun lan?
Buradan buradan buradan.
Oğlum bütün canavarları buldum.
Diyeceğim, sen Shrek'i gördün mü?
Backrooms gibi bir yer.
Kanka ben hepsini gördüm şu an.
Asaf labirentte misin sen?
Evet evet, oha tiplere bak.
Bek.
Ne çıktı lan, göremiyorum.
Asaf arkandayım.
Gel neredesin?
Beyler kağıt topladım beyler, etrafta kağıtlar var, onları toplayın.
Bak gel.
Kanka burada şeyde bir tane delik var.
Adam arkana bak. Adam arkana bak.
Bakayım. Neredesin lan?
Neredesin lan, beni de alın.
Aa oha, Ebu tipine ne oldu? Neyse çıktım ben, oh be çıktım sonunda.
Kedi burada.
Yay.
Bekle biz de toplayak la.
Galibiyet. Oha oha skinler var.
Filme bak.
Oha.
Evet dedim ya.
Dur açtım bir tane.
Yani.
Oha fasulye çantası geldi bana.
Otoklik'i kapatayım.
Bak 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 bak. Nere lan? Costumes ha. Of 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 beyler.
Oo.
Lan noob geldi.
Oğlum ben kel oldum, başka bir şey olmadım ha. Oy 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 bana bak.
Ben de ondan alacağım, bekle.
Fasulye çantası da geldi bana.
Beyler 20 saniye kaldı yarışa.
Aa pazartesi kedisi geldi lan.
Gel girelim hadi ya.
Beyler
Oğlum hamsisiz
Bir dakika bir dakika.
yarışa 20 saniye kaldı.
oğlum şey de gelmiş. Barbaros da gelmiş. Yes.
Aa 300 hızım var.
Koş. Oğlum nasıl koşuyorum, nasıl koşuyorum.
Asaf da hızlandı lan bu tur.
Aaaa.
Ha, Asaf gaza geldi.
En azından Barbar kadar kötü değilim.
Aa. <laughs>
<laughs>
Oğlum
Arkaya bak.
Aa Dwayne Johnson geliyor.
Barbaros'la yan yanasınız lan siz.
Dwayne Johnson geliyor.
<coughs> Kaçın lan, Shrek geliyor. Geliyor.
Diyeceğim ters gidiyorum.
Burak'a bak adam bitirdi ya.
Lan lan gelme.
Aa beni de öldürdü ya.
Evo 1. Oy tamam, winlerimi aldım.
<laughs> Lan Shrek kovalıyor.
Ha Shrek.
Bitirir miyim ben, bitiremem değil mi?
Kanka Shrek bu. Shrek ne lan?
Bitirirsin Ebu. Şey Cemo bitirirsin.
Yok bitiremez.
Bitersiniz la.
Ben bitiririm de Cemo bitiremez.
Bitirir bitirir.
O?
Oğlum istekle ne yapacaksın? Oğlum, çocuğun isteyle ne yapacaksın?
Böyle.
Çocuğun isteyle ne yapacaksın ki?
Kanka arkadaş takviyesi var oyunda, o yüzden. Lan Cemo!
Aa bundan kaçıyormuşuz direkt.
Ananı satayım.
Lan o kadar bekleyin demiştim ya.
İyiyim kardeşim.
Ya kanka.
Bırak koş. Bırak koş.
Bak bak.
<laughs>
Bak bak Ebu'nuza bak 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 bak. Görüyor musun?
<laughs> Ebu da otoclicker aç.